Tamam abi.
Tamam, tamam görüşürüz.
Abi bu ne ya?
Ne oldu koçum, hayırdır ne? Ne o ne o ne ne demek yani?
Abi hayır. Ne bu bu? Bu ne abi? Beni yakmaya mı çalışıyorsunuz? Sordun mu hiç Kamil'e? Hayatım boyunca ben yanlış bir iş yapmadım. Al malını. Ben böyle pis işlerle uğraşmam, tamam mı kardeşim?
Dur lan. Ben işe alırım, ben işten çıkarırım. İznimiz olmadan bir yere bırakıp gidemezsin, tamam mı? Zaten senin arkadaşın biliyordu ne iş yaptığımızı.
Benim arkadaşım biliyor muydu?
Tabii ki biliyordu.
Ulan Kamil, ulan Kamil. Çocukken de böyleydin. Hep başımı belaya sokardın ya. Yazıklar olsun sana ya. İnsan dostunu satar mı ya? Peki ne olacak kardeş?
Gidersen vururum seni koçum.
Kamil Reşat Baba delikanlı adamdır demişti.
Tabii ki delikanlıyız.
Üzerinde silah olmayan ve sırtını dönecek adamı vurmayacağını biliyorum. Vuracaksan da vur kardeş. Ben gidiyorum, bu işi yapmam.
Ulan bu manyak Karslı ya. Yapar mı yapar.
Alo Kamil Efendi. Parka gel parka. Her zamanki yere. Konuşma oğlum, çabuk gel diyorsam gel ya. Allah Allah, çıldırtma adamı.
Hayırdır Cesur?
Oğlum sen beni yakmaya mı çalışıyorsun? O çakalla ne iş yapacağımı biliyor musun? He? Beni yakmaya mı çalışıyorsun oğlum sen?
Kardeşim, niye bana vuruyorsun?
Bana kardeşim deme. İnsan kardeşine bunu yapar mı?
Cesur, bana iş lazım dedin, sana iş ayarladım. Ne yapacaksın sen ne taşıdığını? Sen aldığın paraya bak. Kazandığın paraya bak sen.
Beni götürüp çakallara bulaştırıyorsun. Sen benim ne zaman yanlış iş yaptığımı gördün Kamil? Alan beni bir daha. Arama. Bir de adamla anlaşmışsınız, ortak iş yapıyorsunuz. Söyledi tek tek adam bunlar bana. Karşına enayi yok senin. Kendine çeki düzen ver. Sen ne zaman gördün benim yanlış iş yaptığımı kardeşim? Ben alın terinden başka bir şey tanımam. Çıldırtma adamı. Sakın arama beni. Gidiyorum ben.
Cesur bak.
Ne bakacağım sana oğlum? Gidiyorum ben.